Türkiye her alanda çok önemli adımlar atarak Avrupa ve dünya devletlerinin ilgisini üzerine çekmeye devam ediyor. Önce Doğu Akdeniz'de Libya ile yapılan anlaşma, daha sonra koronavirüste tüm dünyaya örnek olacak bir başarıyla süreci kontrol altına alınması ve son olarak Ayasofya'nın açılması bütün dikkatleri Türkiye'de topladı. Fatih Erdoğan başlıklı haberde Erdoğan, Fatih Sultan Mehmet'e benzetildi. Haberde Erdoğan'ın Fatih Sultan Mehmet'in zamanında olduğu gibi eski imparatorluk gücünü sınırlarının ötesine taşımak ve Türkiye'ye gururunu geri vermek istediği belirtildi. Erdoğan'ın Libya Başbakanı Faiz es-Serrac'la Akdeniz'de haritayı yeniden çizdiğine dikkat çekilen haberde, Serrac'ın batılı müttefiklerinin kendisini yalnız bıraktıktan sonra Türkiye ile anlaşmak zorunda olduğu iddia edildi. Haberde Recep Tayyip Erdoğan'a göre Libya hükümetiyle yapılan yeni askeri ve enerji işbirliği Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalayan Sevr Anlaşması'nı altüst edecekti ifadeleri kullanıldı. Akdeniz'de deniz sınırları konusunun Türkiye ile Yunanistan arasında ilişkilerin 10 yıllardır gerilmesine neden olduğu anımsatılan haberde, Türkiye'nin Akdeniz konusunda Batılı ülkeler tarafından desteklenen Yunanistan, Mısır, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine karşı yalnız olduğu kaydedildi. Haberde Erdoğan'ın Güney Kıbrıs Rum yönetiminde ve Meis Adası açıklarında sondaj faaliyetleri yapılması konusunda talimat verdiği ifade edildi. Savaş gemilerinin keşif gemilerine eşlik etmesinin tansiyonun yükselmesine neden olduğu vurgulanan haberde, Erdoğan, Avrupalıların yaptırım tehdidine karşı geri adım attı ama teslim olmayacak. Doğu Akdeniz'deki zenginlikler için mücadele yeni başlıyor görüşü aktarıldı. Le Monde gazetesinin 100 yıl sonra Erdoğan'ın Sevr Anlaşması'ndan intikamı başlıklı haberinde, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Libya Başbakanı Faiz es-Serrac'ın Kuzey Afrika ve Akdeniz'de stratejik oyunu değiştirebilmek için unutulmaz bir anlaşmayı imzalayacakları görkemli ve tarih yüklü bir yere ihtiyaç duydukları belirtilmişti. Trablus hükümetinin Libya'ya askeri ve lojistik yardım karşılığında Ankara'nın Doğu Akdeniz'deki emellerini karşılamaya yönelik bir deniz sınırlaması ilkesini kabul ettiği savunulan haberde, Erdoğan'ın 16 Aralık 2019'da Serrac'la Dolmabahçe Sarayı'nda yaptığı ikinci görüşmenin ardından bu askeri ve enerji anlaşması sayesinde Sevr Anlaşması'nı bozduk açıklamasını yaptığı anımsatılarak Erdoğan'ın Sevr Anlaşması'ndan rövanş aldığını düşündüğü yorumu yapılmıştı. Türkiye'nin Akdeniz'de artan nüfuzunu hazmedemeyen Fransa, ders kitaplarında bile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kötülemeye başladı. Lise son sınıfta okutulacak kitapta 2 sayfa yer verilen Türkiye ile ilgili bölümde ağır ifadeler yer aldı.
Öğrencilere tartışma konusu olarak tavsiye edilen bölümde Türkiye için 1922'de Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Türkiye laik bir cumhuriyet oldu. 2014 yılında Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan ülkeyi kademeli olarak otoriter bir rejime, bazı analizlere göre diktatörlüğe sürüklüyor denildi. Skandal ifadeler ülkedeki gurbetçiler tarafından tepkiyle karşılandı. Afrika ve Libya üzerinden Fransa'nın 500 milyar dolar sömürüsü var. Bununla ilgili taşları yerine oturtup çok rahatlayacaktı. Tam iş bitecekken Türkiye'nin Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yaptığı anlaşma ve sonrasında Trablus'ta dengenin sağlanması ve kuşatmanın yırtılması hesapları bozdu. Fransa'nın öfkesi ve kini bundan. Yunanistan'la ilgili şu çok önemli. Meis Adası var, bize 2 kilometre mesafede. Yunanistan o kadar adaletsiz ki uluslararası hiçbir hukuka uymaz. Tam 4000 katı deniz alanını bunun üzerinden gasp etmeye çalışıyor. Bunu uluslararası hukuka sığdırmak istiyor. Bunun arkasında da Fransa var. Korkunç bir şey. Öyle bir döneme geldi ki ne hak ne adalet kaldı. Güçlüyüm, önce ben yaptım, yaparım. Yok öyle bir şey. Alman medyası bunu çok gündeme getirdi. Almanlar diyorlar ki Navtex ilan edilen gün savaşı biz engelledik. Fransa'nın Yunanistan'ı fişeklemesi olayı buralara kadar getirdi. Ne oldu? Yunanistan kazanacak mı yani? Buradan Yunanistan kazanmayacak. Buradan kazanmayı uman başkaları. İsmini az önce zikrettim. Fransa mesela. Afrika ve Libya üzerinden Fransa'nın 500 milyar dolar sömürüsü var. Bununla ilgili taşları yerine oturtup çok rahatlayacaktı. Tam iş bitecekken Türkiye'nin Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yaptığı anlaşma ve sonrasında Trablus'ta dengenin sağlanması ve kuşatmanın yırtılması hesapları bozdu. Yunanistan kadar bir alanın ele geçirilmesi Fransa'nın bütün hesaplarını bozdu. Bütün öfkesi, nefreti, hırçınlığı ve kızgınlığı bundan Fransa'nın. Yunanistan'ı şimdi bir proxy devlet gibi kullanıyor. Ne yaptı Ayasofya'nın konuşulmaya başlandığı günlerde? Bordo numarası 453 olan, yani 1453'e gönderme olan fırkateynle bizim Türkiye'den kalkan kargo gemisini engellemeye çalıştı. Yunanistan üzerinden beceremedi. ABD'nin keşif uçağını İtalyanların fırkateynini hareketlendiremedi, bu defa bizimle karşı karşıya kaldı. Bir vaveyla kopardı, radar kilitlenmesi yaptılar diye. Allah'tan NATO akıllı davrandı da bir kriz çıkmadı. Şimdi Yunanistan'ı Adalar Denizi üzerinden Türkiye'yi boğmak için kullanıyor. Türkiye'de Doğu Akdeniz ve Libya'daki mücadelesine devam ediyor. Mukavemeti, kararlılığı ve etkisi kimin baskın ve etkin çıkarsa o kazanarak çıkacak. Burada Navtex ilan edilen alanlardaki mücadeleler, Cufra'daki mücadeleler önemli. Bunları inşallah kazanırız. Bundan sonrası önemli. Fransa, Libya ve Afrika üzerindeki kazanımlarını kaybedecek. Fransa neyi ödeyecek biliyor musunuz? PKK'ya verdiği desteğin bedelini ödeyecek.
Aslında Fransa'nın derdi çok başka. Son yıllardaki hareketlerinden bunu anlamak çok da zor değil. Afrika kıtasında siyasi nüfuzu hızla eriyen Fransa, ekonomik krize de karşı karşıya. Ülkenin kıtadaki koçbaşı enerji şirketi Total birkaç yatırımını askıya aldı ve varlıklarını satışa çıkardı. Total'in aktif olduğu Nijer, Libya ve Çad gibi ülkelerde sıkıntı yaşadığı belirtiliyor. Uranyum ihtiyacını Nijer'den sağlayan Fransa'da ampullerin üçte biri bu ülkeden elde edilen kaynakla yanıyor. Afrika'da faaliyet gösteren en büyük petrol ve doğal gaz şirketlerinden Fransa'nın kıtadaki koçbaşı şirketi Total, yeni tip koronavirüs salgınının küresel ekonomi ve enerji pazarı üzerindeki olumsuz etkileri sebebiyle bölgedeki birçok faaliyetini askıya almaya başladı. Salgının yanı sıra piyasalardaki büyük çaplı dalgalanmalar ve Afrika'nın belirli bölgelerinde devam eden çatışmalar ve Fransa karşıtlığındaki yükseliş de şirket faaliyetlerini olumsuz etkiledi. Afrika'nın yeraltı kaynaklarını adeta sömüren bir enerji güvenliği politikası güden Fransız Total, Uganda'da Tilenga petrol arama, çıkarma ve iletme projesini söz konusu şartlar sebebiyle 2022'ye ertelerken, Angola'nın en büyük açık deniz üretim alanlarındaki projelerini de bir süreliğine rafa kaldırdığını duyurdu. Fransa'nın kıtada gerilemesinde en önemli sebepse siyasi nüfuzunun hızla erimesinden kaynaklandığı değerlendirilmekte. Şirket, Nisan'da Brunei, Sierra Leone ve Liberya'daki toplam değeri 400 milyon dolara bulan varlıklarını da sattığını açıkladı. Nijerya'da hidrokarbon çalışmaları yürüttüğü Provei sahasındaki projesini askıya alan Total, ülkedeki Egina sahasında sismik faaliyetlerini belirli bir süreye kadar durdurduğunu bildirdi. Avrupa Perspektifleri ve Güvenlik Enstitüsü Başkanı Emmanuel Dupuy, Fransa'nın 20 yıldır benimsediği enerji politikası ve enerji bağımsızlığı için Afrika'nın hayati öneme sahip olduğunu belirterek, Fransa'da ampullerin üçte biri Nijer'deki uranyum kaynakları sayesinde yanıyor, dedi. Nijer'de son dönemde Çin ve Türkiye gibi etkili oyunların devreye girmesi, Paris'in bu ülke üzerindeki etkisini de azaltacak etkiye sahip. Son dönemde Nijer'de Fransa karşıtı hissiyatın arttığı da gözlenmekte. Fransa'da toplam gücü 63 gigawatt olan 18 nükleer santralin faaliyeti için 58 nükleer reaktörün aktif durumda olduğunu vurgulayan Dupuy, Fransa, Avustralya ve Kanada'dan sonra dünyanın 3. büyük uranyum üreticisi Nijer'den yıllık olarak 115 bin ton uranyum çıkarıyor. Ayrıca Mali Madencilik Şirketi ile ülkedeki altın, gümüş ve uranyum madenlerini işletiyor değerlendirmesinde bulundu. Dupuy, yaklaşık 3 milyon varil kapasitesi olan ve günlük 300 bin varil üretim yapılan Libya'daki Şerare petrol sahasında da aynı şekilde Fransa'nın jeoekonomik çıkarları için önemli bir bölge olduğunu, Total'in ortağı olduğu bu sahanın Paris'in Libya politikasını büyük ölçüde etkilediğini anlattı.
Libya'da Hafter terör örgütünün Libya ordusu karşısında yenilgiye uğramasından sonra Fransa'nın saldırgan tavrında petrol kaynaklarına el koyamayacak olmasının etkili olduğu biliniyor. Öte yandan Total'in Cezayir, Gabon, Kamerun ve Çad gibi eski sömürge ülkelerinde yoğun faaliyet gösterdiğine işaret eden Dupuy, bu ülkelerin bağımsızlığını kazanmasından sonra Fransız şirketin uluslararası rekabete girerek yeni pazarlar aramaya başladığını söyledi. Mısır ve Libya kıyılarında yapılan petrol ve doğal gaz keşifleriyle Fransa'nın bölgeye ilgisinin arttığını belirten Dupuy, aynı şekilde Doğu Akdeniz'den Yunanistan'a gaz taşıması planlanan Paris destekli EastMed boru hattı projesi de Fransa'nın Afrika'daki zenginliklerden yararlanma isteğini kanıtlar nitelikte ifadelerini kullandı.